Arkadaşlar merhaba. Penta'nın bilançosuna bakacağız. Evvela şu videoyu durdurun, ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik, buna net işletme sermayesi de dahil. Biz de ondan başlayacağız. Net işletme sermayesinde hep açık varmış arkadaşlar. Yine açık var. Büyük bir oran mı ona bakalım. Yok arkadaşlar, 0.6 çok büyük bir oran değil. Bu ne demek? Şirket full kapasite çalışabilmesi için çeyreklikte para ihtiyacı var demek ama çok büyük bir açık yokmuş. Net borca bakalım. Net borç ne olmuş? Net borç bir önceki çeyrek 37 milyon şeydeymiş. Eksideymiş. Şu anda 31 milyon artıda. O da öz kaynakların 0.8'ine denk geliyor. Orada da ciddi bir nakit varlığı yok. Ama borçlu değil şirket. Nakit akışlarına bakalım. Nakit akışları bir önceki çeyrek eksiymiş, yani sıkıntıdaymış. Şu anda o sıkıntıyı gidermiş. Nakit akışı da düzelmiş. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Yatırım yapmış mı? Yok. Rutin içine çıkan herhangi bir yatırım söz konusu değil. Stoklar bir çeyrekte %108 oranında artmış. Yabancı para pozisyonuna bakalım. Yabancı para pozisyonu bir önceki çeyrek 108 milyonmuş. Oradan 670 milyona varlıklar yükselmiş. Öz kaynakların %17.2'sine denk geliyor. Dolayısıyla dövizdeki yukarı yönlü hareket şirkete kısmi olumlu bir etkisi olur arkadaşlar. Evet, etkinliklere baktık. Fena değil. Bence etkinlikler sınıfı geçti. Sıra geldi faaliyetlere. Evvela şu sarı zemin üzerindeki rakamlar. Ben buna performans ölçüsü diyorum. Bu herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki çeyreğe göre performansını ölçüyor. Ne kadar düşmüş, ne kadar yükselmiş. İşte örneğin 2023 6'da hasılat 228'den 2024'de 6 167'ye %26.8 oranda düşmüş. Burada azalan bir ivme var, güzel. Burada hafif tekrar yukarı yönünü çevirmiş. Burada tekrar azalmış ve pozitife dönmüş. Bu da iyi bir şey arkadaşlar. Kötü bir şey değil. Yani şirket hasılatta yönünü yavaş yavaş pozitife doğru döndürmüş. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %167.29 oranında hasılat yaparken şu anda bu oran 193.13'e yükselmiş. Bir önceki çeyrek 203'müş. Dolayısıyla bu geçen senekinden bir hayli iyi. Bir önceki çeyrekten de hafif bir geride. FAVÖK'e bakalım. FAVÖK geçen sene 5.67'den 6.32'ye yükselmiş. Bir önceki çeyrek 7.36'ymış. Bu geçen senekinden iyi. Bir öncekinden hafif aşağıda.
Net kâra bakacağız. Net kar geçen sene 0.73'müş. Şu anda 0.68, bir önceki çeyrek 1.06'ymış. Bu her iki çeyrekten aşağı olmuş. Özellikle bir önceki çeyrekten ciddi oranda azalmış. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakarsak geçen yıl 2.39 büyürken şu anda 5.92 olmuş. Bir önceki çeyrek 8.15'miş. Dolayısıyla bu geçen senekinden ama bir öncekinden bir ayla aşağıda. 5.92 çeyreklik büyüme yeterli değil arkadaşlar. Yeterli bir büyüme değil. Hem enflasyonun hem faizin çok altında bir büyüme. Dolayısıyla çeyreklik bilanço bence başarılı değil. Gelelim yıllık ne olmuş? Yıllık geçen yıl %40 büyüyen şirket şu anda 33'e gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 28.8'miş. Geçen senekinden bayağı aşağıda ama bir önceki çeyrekten de hafif yönünü yukarı vermiş. 5 puanlık bir artış var. Bu da iyi bir şey arkadaşlar. Gelelim tarihsel çarpanlara, cari çarpanlara kıyaslamaya. 5 yılın en düşük FK'sı 14.82'ymiş. Şu anda 18.93, en düşüğünün 1.28 katı. 5 yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri 1.32'ymiş. Şu anda 1.54. O da en düşüğünün 1.16 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 6.17 ki oldukça yüksek bir rakam. Bunun 2'yi geçmemesi lazım arkadaşlar. Ama geçmiş. Halka açıklık oranı %37. Halka açıklığın tamamını almak için gereken para 2 milyar 220 milyon. Böyle sığ bir hisse olunca birileri buna çörekleniyor, götürüyor. AT anasının nikahını oradan da serbest düşüşe bırakıyor. Fiyat hareketine bakarsak netekim öyle olmuş. 86.55 görmüş. Zirvesi zirvesinden %82.38 aşağıda. Geçen yıl alan zararda, burada alan zararda, burada alan da bence zararda. Bir tek burada alan belki parasını korumuş, biraz da üstüne katmış olabilir. Onun dışında yatırımcı nereden alırsa alsın zararda, zaten zirveden alan haçat olmuş. Bilanço geldiğinde 17.83'müş. Bilançoda demek ki çok fazla beğenilmemiş. Oradan da %14.5 aşağıda. Şimdi arkadaşlar şimdi gerçekçi olalım. Oturup düşünelim. Yani bu niye 86 liraya gitmiş? Şu bilançolara baktığınızda bunun 86 liraya gitmesini gerektirecek hiçbir şey var mıydı? Yoktu değil mi? Ne oldu? Penta teknolojiydi. Apple yapacaktı, Amazon yapacaktı, akıllı zeka yapacaktı. Böyle bir şey mi vardı ya? Ne yaptınız da gittiniz 86 liradan bu mala girdiniz yani? Şu anda bile piyasa değeri, defter değeri 1.54. 86'da <laughs> 10 mu 15 mi ne? Ya siz kafayı mı yediniz arkadaşlar ya? Siz gerçekten kafayı yemişsiniz ya. Bu gibi hisseler arkadaşlar çok cüzi para yatırın. Paranızın tamamıyla girmeyin, telef olursunuz. Yatıracaksın 100 lira varsa 5 liranı 5 liranı işte belki daha önce 9-10 liradan almışsındır, gitmiştir işte 86'ya. Sen de para kazanmışsındır. Az parayla kazan. Aç gözlü olma gözüm, aç gözlü olma. Aç gözlü olursan böyle zirvelerden de girersen 86'dan daha 186'ya gidecek diye adamı telef ederler. Görüyor musun? Düşüşü 82-38. Neyse, bütün bu anlattıklarımızın hepsi geçmişte kaldı.
Biz geçmişi değil geleceğe satın alırız. Gelecekle ilgili bir simülasyon yapalım. Bakalım neymiş derdimiz. Bunu nasıl yapacağız? Elimizde hasılat verisi var. FAVÖK verisi, net kar verisi, öz kaynak büyüme verisi de var. Bütün bunları Excel'e işlediğimizde Excel bizim adımıza tahminde bulunabiliyor. Ama siz daha doğru tahminde bulunmak için gidip faaliyet raporlarını okumanız lazım. Yatırım yapmış mı, yapmışsa kendi parasıyla mı yapmış, kredi mi çekmiş, kredi çekmişse kredi o zaman oranı ne zaman, ne zaman yatırımlar bitecek, faaliyetler ne zaman başlayacak vesaire vesaire. O kadar çok şeyi incelemelisiniz. Haliyle burada 600 tane şirket var. Benim bunu yapmam mümkün değil. Dolayısıyla matematiğe başlıyorum. Matematikte bana göre fena değil. Bir önceki çeyrek ben 10 lira defter değeri bekliyormuşum. Benim beklentimden 0.96 yani %1 kadar daha aşağı bir performans göstererek 9.90 gerçekleşmiş. Ben bir çeyrek sonraki çeyrek 10.65 bekliyorum. İnşallah %1 yanılmam. Bir sefer gerçekleşir. Öz kaynak büyümesi çeyreklik 8.32'ymiş. Ben 7.55'e gerileyeceğini öngörmüşüm. Fiyatı 15.25. Benim bulduğum değer 7 lira 92 kuruş. Bunu nasıl bulduk arkadaşlar? Çok basit. 9.90'lık bir mal varlığı var. Ben 7.55 büyüyecek diyorum. Bir önceki tahmin bak niye olmaz bu olur ya da olmaz. Çünkü bir önceki beklentimden %1 daha aşağı gelmiş. Dolayısıyla 7.55 gelirse öpüp elimizi başınıza koyalım. Yani öyle söyleyeyim. Bu 9.90'ı yani birim başına düşen öz kaynağı defter değerini 7.55 oranında çoğaltırsak bilançoya kadar yani 30.10.2025'e kadar 47 gün var. Kazanacağımız öz kaynaktan dolayı bunun orta olarak kazanacağımız para 75 kuruş. Bu 75 kuruşu kazanmak için biz ne veriyoruz? 9.90 veriyoruz. Hayır, 15.25. İşte bu 15.25'i de %10.75'ten faize koysak 47 gün sonra kazancınız 1 lira 64 kuruş olacak. Dolayısıyla bu bunun iki katı değil mi? Hatta iki katından fazla. O zaman şunu söyleyebiliriz. Ya buraya yatırım yapacağına gidip faize yatır daha çok para veriyor. Evet, gerçekten de öyle. Şu büyümeyle faiz daha çok para verecek. O zaman bu doğru yatırım olmaz. Doğru yatırım olması için paye vermediysek bazen çok düşüyor. Ben buna ekleme yapıyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi bak. Bu işte denge noktası. Aslında denge noktası 7.92'deymiş. Daha aşağıdaymış. Ama ben değeri çok düştüğü için buna paye vermişim. Arkadaşlar. Bunu buna eşit kabul edersek. Şöyle. Değil mi? Bak faiz getirisi hala yine fazla. Bunu buna eşit kabul edersek işte bu ikisinin de aynı parayı kazandığı nokta onun değeridir arkadaşlar. Çünkü siz sonsuza kadar bu şirkete ortak değilsiniz ki. Öyle değil mi?
Evet, onun değeri oymuş. Bu şu anlama gelmesin. Yani işte fiyat 7.92'ye mi gelecek? Yok 15 liradan gitmez mi? Arkadaşlar gider, tekrar bir hareket var. Arkadaşlar biri bunu alır. Bırakın 80'i 180'e götürür. Bu mümkündür arkadaşlar. Burası borsa. Ben olmaz da demem. Sadece etmez derim arkadaşlar. Gitmez demem. Kaldı ki böyle fiyat alıp satmak zaten değer yatırımcısının işi değil. Trader'in işi. Trader çeker çizgiyi, A destek, A direnç, A trende girdi. Aha Ichimoku bulutuna girdi. Yok takası böyle, tukası böyle para kazanır. Ya da kazandığını iddia ediyor. Yarısı yalan söylüyor çünkü değer yatırımcısından kazanmıyor. Birbirlerinden kazanıyorlar. Değer yatırımcısı bu toplara girmez. Anlık iş yapmaz. Anlık hareket etmez. Değer yatırımcısı kaldı ki fiyat alıp satmaz. Değer alır satar. Onun için değerin üstünde hiçbir şey almaz. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli, fiyat ve alternatif getiri. İşte bu dörtlünün korelasyonu sonucu ortaya çıkan rakama biz değer diyoruz. O rakam da 7.92. Bundan sonra alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Kar da sizin, zarar da sizin, tuşlara siz basıyorsunuz. Ben kimseye fiyat buraya düşecek ya da buradan yukarı gitmez demiyorum. Aklınızı başınıza alın. Bak ne dedim, iyi dinleyin. İyi dinleyin yani. Doğru, sorumluluk size ait. Ben ne bileyim fiyat ne olur ya, elimde kürem var. Derdim o da değil zaten. Derdim size bir bakış açısı kazandırmak ve kendi değerlendirme yöntemini tanıtmak. Siz daha farklı sonuçlara varabilirsiniz. Faaliyet raporları okudunuz. Ben 7.55 büyüyecek dedim. Sen 15 büyüme çıkarırsın. Dolayısıyla 15 olursa büyüme tabii ki bu da farklı olur. Değer de farklı çıkar. Ama şu anda rakamlar bana öyle söylüyor. Excel bana öyle söylüyor. Diyor ki böyle olacak diyor. Ben de ona göre sizinle paylaşıyorum. Yoksa buradan al, buradan sat, buradan tut demiyorum. Benim işim de değil. Ben yatırım danışmanı da değilim zaten. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.